Biraz Euro geçen haftaya göre düşük seyrediyor. Sizce neden Abdurrahman Bey?
Yani Avrupa Merkez Bankası'ndan yani beklenmeyen bir şekilde işte faizi Amerikan Merkez Bankası'ndan daha erken indirebileceği ortaya çıktı. Nisan ayında, Mart ayında indirebilir.
Avrupa Merkez Bankası ABD'den daha önce faiz indirimine mi gidecek?
Evet, evet. Amerika'dan Mayıs ayında bekleniyor ağırlıklı bir şekilde. Mart'ta beklenme oranı da var. Onun için dolar biraz değer kaybediyor idi. Faizler de düşüyor Amerika'da. Ama bu sırada geçen hafta açıklanan bir enflasyon var Euro bölgesinde. Orada görüldü ki 2.6'ya düşmüş TÜFE. Yani Amerika'da 3.2, hedef %2'ye ulaşmak.
O yüzden onlar sabit tutuyor şu anda faizi.
Dolayısıyla yani Avrupa tarafında biraz da ekonomik sıkıntılar var, resesyonlar var bazı ülkelerde, Almanya'da vesaire. Dolayısıyla faiz indirirsek iyi olur. Madem enflasyonu da hallediyor gibiyiz, o zaman indirebiliriz şeyleri başladı. Dolayısıyla o da Euro'nun 1.10 civarına parite gelmişken 1.07'ye kadar inmesine yol açtı.
Ne zaman indirecek faizi? Yani Mayıs'ta bekle...
Nisan ya da tam tarihine bakmadım ama Nisan ya da Mart ayında indirecek.
Yani bahar başlarında Avrupa Birliği'nden bir faiz indirimi geliyor.
Evet. Geliyor ama yani işte bir riski şöyle var. Kış çok sert geçerse ki sert başladı. Yani Almanya'yı görüyoruz işte Münih Havalimanı bilmem altyapı çöktü filan, her şey tatil. Çok sert geçerse enerji fiyatları yüksek kalacak. Yükselecek ya da kalacak değil, yükselecek. Enerji fiyatlarından bu sefer kış aylarında bir gol yiyebilirler. O zaman da gecikebilir ama o kadar. Yani diyelim ki Mayıs ayına, Haziran ayına atılabilir.
Faiz indirimini erteleyebilirler. Tabii orada hatırlatmak için sadece enflasyonun yükselmesiyle faizi yükselttiler. Sonra biraz kontrol altına alınmaya başlayınca, yanlış ifade edersem siz beni <laughs> düzeltin.
Yok estağfurullah.
Askıya aldılar, pas geçtiler, durdurdular, ne yükselttiler ne indirdiler.
Ama yani 10.6'dan geliyor enflasyon.
Şimdi yavaş yavaş tabii.
10.6'dan 2.6'ya düştü. Yani Avrupa'nın ekonomik durumu iyi değil. Çünkü enerji fiyatları çok yüksek. Avrupa için bu Rusya savaşı öncesinde Rusya'dan ucuz doğal gaz alıp, enerjiyi alıp sanayide, tüketimde kullanıyorlardı. Şimdi kullanamıyorlar. Amerika'dan çok daha pahalı bir enerji alıyorlar. Dolayısıyla ekonomiler, yani başta Almanya olmak üzere ki motor Almanya zaten Avrupa ekonomisinin resesyona girdi.
Şimdi
Resesyonda şeyi düşürmek, enflasyonu düşürmek çok daha kolay.
peki bu Euro'daki bu düşüş ya da duraklama, bu beklenti nedeniyle kış boyunca bizde yıl sonu beklentileri ve sonrasında Euro seyrini aşağıda tutmaya devam eder mi? Geçici bir etki mi bu sizce? Bize ilişkin kısacık alayım sizden bir değerlendirmesini.
Yok, yani bizde Türk lirası değerlenecek.
Yani 3 ay değerlendi, 4. ayda hafif değer kaybetti, çok hafif. Ama bundan sonra da değerlenecek çünkü sermaye hareketleri de başladı. Yani yurt dışından dışarıdan Türkiye'ye yönelik kısa vadeli de olsa sıcak para dediğimiz o para gelmeye başladı. Döviz rezervleri rekora çıktı. Daha da artabilir. Faiz oranları yükseldi. Neredeyse işte en tepe noktasına gelecek gibi açıklamalar da var. Bütün o gelişmelere dikkate aldığımız zaman yani faizlerin de etkisiyle Türk lirasında belli bir değerlenme dönemi başlayabilir.
Değerlenecek. Ne mutlu. Euro dolar paritesi 1.07. Bir sonraki sayfaya bakalım hemen. Repo faizi 38,36, %38,36. Altının onsu 2030 dolar. Brent petrol 75 dolar. Dün 74 dolardı, 75,41. ABD ham petrolün varili 70 dolar seviyesinde. Altın, gram altın 1890 şu anda. Çeyrek altın 3090 lira. Yarım altın 6179 lira. Tam altında 12.327 lira. Bir cümle buna söyleyeceğiniz vardı.
Burada enteresan bulacağımız, belki açarız vakit bulursak, altın.
Söyle. Evet.
Altın ve dolar. Dolar da değer kaybedecek gibi görünüyor. Çünkü Amerikan Merkez Bankası da faiz indirecek. Tek bir faizle indirmeyecek. Yaklaşık arka arkaya belki 5 faiz indirimi yapacak. Mayıs'tan başlayarak çeyrek puan şeklinde. O nedenle dolar gücünü yitiriyor. Dolar çok güçlü bir konumdaydı. 20 yılın en yüksek düzeyine çıkmıştı 2022 yılında. 2023 yılında 2022'nin çok az altında. Yani yıllık ortalama olarak baktığımız zaman 0.70 altında gerçekleşiyor. Ama 2024 faiz indiriminden dolayı doların değer kaybedeceği bir yıl. Dolayısıyla dolar karşısında yer alan diğer paralar değer kazanabilir. Ama Euro bölgesi de faiz indirimi için Euro değer kazanamayacak. Muhtemelen belki Japon yeni, belki Çin yuanı, belki gelişmekte olan ülkeler ve Türkiye, Türk lirası kısmen değerli hale gelecek.
İlginç.
Ve o çerçevede dolarla altın ters korelasyon içerisinde, özellikle de Amerikan faizleriyle altın tamamen zıt hareket eden şeyler. Dolayısıyla Amerikan faizi aşağıya doğru giderken altın fiyatları yukarı doğru çıktı zaten.
O zaman daha da öyle sürecek yorumu bununla ilişkili değerlendiriliyor.
Bu hafta başında da. Evet, 2024 yılında altınla dolar mı derseniz altın daha fazla prim yapacak.
Hem Amerika hem Amerika'dan faiz indirimi hem Avrupa Birliği'nden faiz indirimi, euro doların güç kaybetmesiyle altın tersine yukarı gidecek.
Hem dışarıdan, evet, enflasyon düştüğü için faizler düşecek gelişmiş ülkelerde.
Evet.
Ona faiz de düştüğü için o para birimleri de faize bağlı olarak aşağıya gelecek. Para birimleri aşağıya geliyor. O para birimleriyle fiyatlanan altın değerleniyor. Faizin tam aksine, çünkü altın hani faizi olmayan, getirisi olmayan bir şey. Sadece değer artışı oranında değerleniyor. Para da biraz bollaşınca ya da paranın fiyatı azalınca altın hareketleniyor. Dolayısıyla ortam altın için müsait bir ortam hale geldi.
Yatırım için uygun.
Bu sırada bu görüşü de destekleyecek başka bir şey, riskli varlık olarak, en riskli varlıklar olarak kripto varlıklar var, kripto paralar var. O paralarda da müthiş bir değerlenme var. Yani yılbaşına göre toplamında ortalama böyle %116 artmış. Bitcoin %165 artmış filan, böyle artışlar var. Sebebi yine yani ortalığa saçacağımız, risk atabileceğimiz para var. Paraya kavuşacağız. Onun umuduyla erken hareket ediyor.
Dünya mı kavuşuyor, biz mi kavuşuyoruz? <laughs> Yani paraya kavuşacağız deyince Türkiye özelinde de yarasın yani, çok zor yıllar geçirdik, geçiriyoruz.
Dünya kavuşuyor. <laughs> Ama bize de yarayacak bu. Yani dışarıdan fonlama istediğimiz için, dışarıdan işte kaynak temin etmeye çalıştığımız için işimizi kolaylaştıracak. Bir de alacağımız kaynağın maliyeti düşecek faiz oranları nispetinde.